Merhaba arkadaşlar. Soruda diyor ki Türkiye'nin matematik konumu ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Soruyu cevaplamadan önce bilgilerimizi şöyle bir hatırlayıp yoklayacak olursak, ülkemizin matematiksel konumu kabaca şöyleydi. Ülkemiz 36-42 kuzey paralelleri, 26-45 doğu meridyenleri arasında yer alıyordu. Buna göre seçenekleri tek tek eleyerek gidecek olursak bakalım verilen hangi bilgi yanlış. A seçeneğinde diyor ki Greenwich gözlem evinin batısında bulunmaktadır ülkemiz. Gördüğünüz gibi biz doğu meridyenlerinde yer aldığımıza göre Greenwich'in batısında değil doğusunda yer alıyoruz. Bu durumda buradaki bilgi yanlıştır. Şimdi diğer seçeneklere baktığımızda Bursa seçeneğinde diyor ki Türkiye 36-42 derece kuzey paralelleri arasında kalır. Az önce çizerek anlattık. Evet, 36-42 kuzey paralelleri arasında yer alır. Yani bu bilgi doğru. O halde doğruyu eliyoruz. Yanlışı bulacağız çünkü. C seçeneğinde diyor ki orta kuşakta ekvatorun kuzeyindedir. Evet, kuzey paralelleri dediğimiz için ekvatora göre biz neredeyiz? Daha kuzeydeyiz. Ama ne ekvatora çok yakınız ne de kuzey kutbuna çok yakınız. Dolayısıyla orta kuşakta yer alıyoruz. Yani bu da doğru bir bilgidir. Bunu da eliyoruz. D seçeneğinde de diyor ki ülkemiz 26-45 derece doğu meridyenleri arasında yer alır. Bakalım. Evet, 26-45 doğu meridyenleri arasında olduğunu çizerek belirtmiştik. O halde bu bilgi de doğru. Bunu da eliyoruz. Yanlış olan tek bilgi A seçeneğinde verilen Greenwich Gözlemevi'nin batısında bulunmaktadır ifadesidir. Çünkü ülkemiz Greenwich'e göre doğuda bulunmaktadır. Yani cevap Adana seçeneğidir.